Evinizin altından aktif bir fay geçiyor mu? Bunu nasıl kontrol edeceğinizi hemen gösteriyorum. Google'da TDTH diye arama yapıyoruz. Bakın zaten burada en üstte AFAD'ın sitesi çıktı. Buna tıklıyoruz. Buradan e-devlet bilgilerimizde giriş yapmamızı istiyor. Bunları giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Sol kısımdan katman kontrolüne tıklıyoruz. Tehlike haritaları kısmından görünürlüğü %25'e getiriyoruz. Yukarıda yine altlığa tıklıyoruz. Google Fiziki'yi seçiyoruz. Diğer katmanlar, diri faylar, uygula diyoruz. Daha sonra bu pencereyi kapatıp sol kısımdan adres sorgulamaya geliyoruz. Adresimizi seçiyoruz. Adresimizi seçtikten sonra şunu çarpıdan kapatıyoruz. Siyahla çizilmiş çizgiler diri fayları gösteriyor. Evinizin altında fay var mı? Bunu görebilirsiniz. İsterseniz soldaki ölçme aracını kullanıp fay hattının evinize uzaklığını ölçebilirsiniz. Soldan ölçme aracını açıyoruz. Uzunluğu seçiyoruz. Bu şekilde tıklayıp istediğiniz yere götürüp bırakabilirsiniz. Bu videoyu paylaş, herkes bilgilensin. Beni de takip etmeyi unutma.